Kazakistan'ın en iyi kuş gözlemcileri belirlendi. Türkistan ilinde ulusal sporda bir yarışma düzenlendi. Ona yaklaşık 70 kuşbegi katıldı. Yarışmacılar arasında kızlar da vardı. Ayajan Daniyarkızı ulusal yarışmaya Altın ve Arın adlı iki kartal getirmiştir.
Ер балалар не десе.
Ne derlerse desinler, erkekler kızlardan daha güçlüdür. İlk başta ellerimiz çok ağrıyordu. Kartalı kaldırıp indirmekte de biraz zorluk çekiyorduk. Zamanla her şeye alışıyorsunuz. Ben de bu işi becermeye başladım. Şimdilik her şey yolunda. Yarışmaya katılanlar arasında erkek katılımcıların daha fazla olduğunu görüyorsunuz. Her sene düzenlenen yarışmaya katılanlar 3 gün boyunca kendi becerilerini sergilediler. Geleneksel yarışma birkaç aşamadan oluşuyor. Öncelikle kuşun serbest bırakılıp tekrar yakalanması yöntemi test edildi. Daha sonra kartallarla avlanma teknikleri değerlendirildi. Organizatörler kuş gözlemcilerinin sayısının her geçen yıl arttığını belirtiyorlar.
Бұрындары біздің құсбегілердің ең кіші жасы
Eskiden en genç kuş gözlemcisinin yaşı 60'ta, en yaşlısı ise 90 yaşındaydı. Ülke genelinde en fazla 20 kuşbegi bulunuyordu ve sadece kartal yetiştirilirdi. Şu anda yarışmaya katılanların %80 ve 90'ını gençler oluşturuyor. Onlar kartalların yanı sıra doğan gibi yırtıcı kuşları da eğitiyorlar.
қолға ұстап жүр міне.